Öncelikle herkese merhaba. Yulaf için değişik bir tarif vereceğim. Tabii biliyorsunuzdur, her yerde karşınıza çıkıyordur yulaf tarifleri zaten, ama ben yulafı bu şekilde una çevirip kullanmayı çok seviyorum. Un şekline geldiği zaman farklı tarifler yapmak daha kolay oluyor. Kek, poğaça, omlet gibi tarifler yapmak daha kolay oluyor. Gördüğünüz gibi çok çabuk bir şekilde de toz haline geliyor. Ben bu şekilde toz haline getirip kullanmayı çok seviyorum. Aynı zamanda yulaf lapasını da çok seviyorum. Sütle pişirip üzerine meyveler, bitter çikolata. Hatta şu an anlatınca canım çekti resmen. Hiç bu şekilde yulaf lapasını canımın çekeceğini düşünmezdim ama gerçekten canım çekiyor şu anda. <clears throat> Birkaç gündür yine yememe dikkat etmeye çalışıyorum. Uzun zamandır kilo vermeye çalışıyorum fakat bir yerde bozuluyor. Eminim sizin de başınıza gelmiştir. Özellikle böyle tatil ya da bir işiniz çıkıp da bir şehir dışına gittiğiniz zaman kilo alıp dönmemek gerçekten imkansız gibi. Neyse, en azından kilomu koruyorum diye kendimi avutuyorum. Eğer kilomu koruyup ya da biraz eksilmeyip bunları yapmış olsaydım kilomun üzerine kilo katarak daha fazla kilo almış olacaktım. Şu an kilo vermiştim aslında. Tekrar verdiğim kiloyu geri aldım. Şimdi tekrardan düşürmeye çalışıyorum. Bu yüzden sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Yulafı aslında gerçekten düzenli bir şekilde tüketince, hayatımıza sokunca her öğünde, yani her gün tüketmek lazım. Her öğün olmasa da Bir öğün olarak kahvaltı olabilir, akşam yemeği olabilir, öğle yemeği olabilir ya da atıştırma. Aslında birçok tarif denedim. Atıştırmalık olarak denedim, kahvaltı olarak. Ya kahvaltıda aslında çok sevmiyorum yulafı ama değiştirince seviliyor. Mesela yulaf tost gerçekten güzel oluyor. Ama hani onun yerine bir dilim ekmek yesem yine aynı şey oluyor gibi diyorlar. Yine de yulaf biraz daha sağlıklı tabii. Ha, uğraşamam ben böyle diyorsanız kahvaltıda işte yulaf yapmak yerine bir dilim ekmek de tüketebilirsiniz bence. Bu şekilde yulafın hepsini una çevirdim. Ve yulaf bazlama yapacağım arkadaşlar. Instagram'da karşıma çıktı. Aslında görmeseydim yapıp yemeyecektim bugün ve yemeden, hiçbir şey yemeden kapatacaktım günü ama görünce denemek istedim ve <laughs> canım çekti. Her canımızın çektiğini yemememiz gerekiyor tabii ki ama bugün zaten az yemiştim. O yüzden dedim ki ben bunu yapıp yemezsem çok daha kötü şeyler gelecek aklıma. Pizza falan filan, makarna. O yüzden bunu yapıp nefsimi köreltip daha da hiçbir şey yememeliyim dedim. Ve yulaf unumu hazırladım. Daha sonra önceki yulaftan kabıma 6 kaşık ayırmıştım. Üzerine 2 kaşık daha ekledim ve 8 kaşık yulaf koydum kabıma. Şimdi de üzerine su ekleyeceğim. Su, 1 bardak su ekleyeceğim. Fakat önceden hazırladığım için ben sonradan bir yarım bardak daha koydum. Yani siz aslında kıvamını nasıl isterseniz öyle ayarlayın. Yani daha sıvı isterseniz daha sıvı ayarlayabilirsiniz ya da daha koyu olsun, böyle iyice sert bir ekmek gibi olsun falan derseniz suyunu az koyun. Ama bence suyunu fazla koyunca daha iyi oluyor sıvı bir halinde. Ama önemli olan bunu bu şekilde biraz bekletmek. Çünkü yulaf sıvıyı çekip şişiyor.
O yüzden daha güzel oluyor pişmesi, daha kolay oluyor. Yani böyle gerçekten bir hamur haline gelmesi için en az yarım saat bekletmeniz lazım bunu yulaf unu olduğu için. Direkt yulaf olsaydı 1,5 saat kadar falan bekletmeniz gerekiyordu ama yulafı una çevirdiğimiz için yarım saat, bir saat bekletin. Birazcık da tuz atıyorum. Hafif tat versin diye. Çok değil, bir çay kaşığı kadar tuz attım. Şimdi tavamı kızdırdım ve çok çok az yağ döküyorum. Onu da yayacağım tavaya. Yani çünkü burada sağlıklı bir yiyecek hazırlamaya çalışıyoruz. O yüzden yağ çok fazla olmamalı. Çok az yağ koyuyorum ki yapışmasın diye. Sadece yapışmaması için. Burada da yine siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz komple tavaya döküp büyük bir şekil verebilirsiniz. İsterseniz küçük küçük hazırlayabilirsiniz. Çok da önemli değil yani şekli. Önemli olan döktüğünüz zaman hemen yaymaya çalışın. Çünkü direkt taban pişiyor ve artık böyle oynatılmayacak kıvama geliyor. Döker dökmez hemen o hamuru iyice yaymanız lazım. Burada gerçekten çok güzel koktu. Yani bir an önce pişsin ve yiyeyim, yani yemek istedim. Hatta aklımdan böyle değişik şeyler geçti. Bunun üzerine çikolata, reçel, bal falan, of. Ya gerçekten bu <laughs> yemek yeme işi tam bana göre diyeceğim ama eminim herkes seviyordur. Gördüğünüz gibi böyle tuhaf bir şekil oldu. O yüzden şekli önemli değil. Yani tabii daha göze hitap etsin istiyorsanız biraz daha böyle yuvarlak güzel bir şekil verebilirsiniz. Ben bu şekilde yapabildim.
Zaten çok çabuk pişiyor arkadaşlar. Hemen ters düz yapıp çevirdim. Şimdi dilediğiniz garnitür olarak kullanmak istediğiniz şeylerle hazırlayabilirsiniz. Ben böyle peynir sürdüm üzerine. Kaşar peyniri de olabilir. Aslında bunu kahvaltıda yapmak daha mantıklı olur. Ben böyle akşam yemeği gibi atıştırdım. Denemek istediğim için. Üzerine biraz da böyle domates koyuyorum. Gerçekten çok lezzetli gözüküyor. Evet. Bir tane de tatlı olarak deneyeceğim. Şöyle ahududu reçelim vardı. Ahududu reçeli süreceğim üzerine. Mesela diyelim ki tatlı kriziniz tuttu. Tatlı yemek istiyorum. Bu bazlamadan, yulaf bazlamadan yapıp üzerine de bitter çikolata ya da böyle çok az bir reçel sürüp üzerine de biraz işte fındık veya ceviz eklerseniz tatlı krizinizi de bence çözersiniz. En azından böyle 2-3 tane baklava yemek yerine dolu dolu işte Nutellalı yarım ekmek, ne bileyim aklınıza o an hangi ne geliyorsa onu yemek yerine bunu yiyip birazcık daha sağlıklı bir tatlı yapmış olursunuz. Gayet güzel oldu bence. Burada çekerken yani daha doğrusu size bu ses kaydını yaparken ben tadına baktım. Tatlı harika. Gerçekten o fındıklarla beraber çok güzel oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.